Bir gün koltuğunu boş bırakmış da Harun Reşit bir yere kadar gitmiş, dönecek. Üç beş dakikaya döner. Behlül Dana gelmiş oturmuş koltuğa. Devlet başkanının koltuğu. Oturuyor. Şimdi Cumhurbaşkanı yurt dışına gitti diye ben gidip Ankara'ya koltuğa otursam ne olur? Herhalde biri beni döver. Tabii görevliler var. Döverler adamı. Özel güvenlik. Onu da dövmüşler. Harun'un yerine oturdu diye Behlül'ü dövmüşler. Behlül çekilmiş kenara, bas bas bağırıyor. İki tokat yedi ama yıkıyor ortalığı. Ah Harun, ah Harun deyip ağlıyor. Harun gelmiş. Ya demiş, mevzuyu öğrendim. Oturulmayacak yere oturmuşsun. Saygısızlık yapmışsın. Seni dövmüşler. Ağlayacaksan ağla. Ona da karışmam. Ama beni işin içine katma. Bak ben sana bir şey yapmadım. Harun diye ağlayıp ortalığı karıştırma. Sen anlamadın demiş Harun. Ben dayaktan ağlamıyorum. Ee, ben senin için ağlıyorum demiş. Neden? E şu koltuğa bir dakika oturduk, yediğimiz dayağa bak. Sen ömrünü orada geçiriyorsun. Allah sana kolaylık versin. Harun yine ağlıyor. Her zaman Harun'u ağlatırdı. Ağlamak rahmeti davet eder. Gözyaşı rahmettir. Allah göz pınarları kurumuş merhamet fukaralarından etmesin. Felakettir ağlayamamak. Ağlayabilseydiniz anlayabilirdiniz dedi gitti Necip Fazıl Kısakürek. Ağlamadan anlayamazsın. O yüzden eskiler bunu dua ederdi. Ya Rabbi beni ağlamayanlardan etme. Gözyaşı rahmettir. Tabii insan Karaman'a gelince Yunus Emre'yi hatırlıyor. Onun bir şiirini okullarda ders olarak okutsak ne güzel olur diye sağda solda söyleyip duruyorum ama bir gün yerini bulur mu bilmem. Şu şiiri çok yakışıklıdır. Hor bakma sen toprağa, toprakta neler yatar. Hani bunca evliya, yüz bin peygamber yatar. Cennette buğday yiyen, gaflet gömleğini giyen, hem dünyaya meyleden Adem peygamber yatar. Arkasıyla kum çeken, gözyaşıyla yoğuran, Kabe'ye temel kuran Halil peygamber yatar. Vücudunu kurt yiyen, kurt yedikçe şükreden, belalara sabreden Eyüp peygamber yatar.
Kuyuda nihan olan, köle diye sanılan, Mısır'a sultan olan Yusuf peygamber yatar. Yusuf'un yavi kılan, kurt ile davi kılan, ağlayıp gözsüz kalan Yakup peygamber yatar. Balık karnında yatan, deryaları seyreden, kabak kökün yaslanan Yunus peygamber yatar. Asasın ejder eden, bahre vurup yol eden, Firavun'u helak eden Musa peygamber yatar. Ol Allah'ın Habibi, dertlilerin tabibi, Enbiyanın seyyidi Resul peygamber yatar. Hayber kalasını yıkan, kafiri oda yakan, şahinler gibi bakan Ali gibi er yatar. Ata ana gülleri, Kur'an okur dilleri, Fatma'na oğulları Hasan Hüseyin yatar. İğnesini suya atan, balıklara getirten, tacı tahtı terk eden İbrahim Ethem yatar. Çoktur hakkın has kulları, fikreylesen bunları, görsen ol erenleri, nice sultanlar yatar. Yunus sen de ölürsün, kara yere girersin. Kara yer altında çok günahkar kullar yatar. Hadi divan edebiyatı aruz vezin ağır geliyor. Gayet basit, anlaşılması kolay şu şiiri çocuklarımıza öğretsek de. İlahi halinde duydunuz mu bunu? Hor bakma sen toprağa, toprakta neler yatar. Hani bunca evliya, yüz bin peygamber yatar. Ne olurdu? Kendimizi öğrenseydik. Bu milletin kaynak problemi yok. İdrak problemi var. Kendini tanımakta zorlanıyor. Ecdadını, rahmetli dedesinin yazdığı mektubu görmüyor pek. Mesele bu. Ben de size bunu yapmaya çalışıyorum işte. Diyorum ki rahmetli dedenin selamı var. Sana şunu dedi rahmetli. Hepsi bu. Benim yapmaya çalıştığım bu. Dede ile torun arasında postacılık. Kendimden bir şey söylememe gerek yok. Söylenecekler söylenmiş, yazılacaklar yazılmış. İş kaldı dönüp bakmaya. Çocuk bunu öğrenirse sorar bir gün. Kabak kökün yaslanan ne demek baba? Sen de öğrenirsin bu sayede. Bir kısas enbiya açarsın. Hani bir bakarsın yani. Hem öğrenirsin hem öğretirsin. Hayat böyle devam eder. Yarın gittiğin zaman da torunlar senin hakkında der ki, ya rahmetli dedem ne güzel şeyler anlatmıştı. Kabri nur olsun. Hakkında söylenecek olanları bugün sen inşa ediyorsun. Ben korkuyorum bir gün çocuklar benim, benim hakkımda şöyle söylesen. Allah etmesin. Rahmetli dedem kurnaz adamdı, iyi para kazanırdı. Gayrimenkulleri falan bir... Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Bu bırakıp gitmek var ya, ayrı bir dert. Sevmediğin insanlar paylaşıyor, sen gidip hesap ediyorsun. Çok zor iş. Yani gözden çıkardın zaten, giden gitsin, baktığın da yok. Ahiret aleminde ne yapacaksın sen malı da? Vermekle kurtulamıyorsun, bir hesap veriyorsun. Kime kaldı? Hayırsız evlat, saygısız damat, söz dinlemez gelin. Yani şimdi Allah aşkına derler. Allah dostlarından biri ölüm döşeğine yatmış, artık sayıyorlar. Saatleri sayılı. Bir bakmışlar hiçbir şey bırakmamış elinde. Malı dağıtmış. Demişler ki efendim Allah aşkına sizin bu kadar malınız oldu, şu kadar da çocuk var. Miras helal. Bıraksaydınız çocuklara. Neden bırakmadınız? Cevap şu. Valla bu çocuklar hayırlı olursa inşallah hayırlı olur. Hayırlı malı kendileri kazanır. Benim derdim değil. Yok. Kötü olurlarsa e işleyecekleri günahın sermayesini ben vermek istemem. Bana lazımdı, aldım götürüyor. Malı götürmek buna derler. Adam gideceği yere götürüyor malı. Malı götürüyor adam. Ne oldu? İsmi kaldı dillerde. Zünnuni Mısri. Beden almakla doyar, ruh vermekle. Çok zengin biri varmış. Çok zengin. Şaşırmışlar. Ya adamın tuttuğu altın oluyor ya. Allah Allah demişler. Bu nasıl bir şey ya? Nasıl oldu bu demişler. Nasıl zengin oldun sen? Vallahi demiş. Allah bana verdi. Ben verdim. O verdi, ben verdim. O verdi, ben verdim. E yarışılmıyor tabii. O kazandı. <laughs> Allah ile yarışılır mı? <laughs> O kazandı demiş. Ben bir veriyorum, o bana bin veriyor. Allah. Ben bir veriyorum, o bin veriyor. İnanılmaz bir şey olur. Ne oluyor peki? İktisat anlamaz bunu. Bu başka bir şeydir. İktisadın anladığı dört işlem. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Tamam. Beşinci işlem bereket. Matematik bunu anlamaz. Nereden gelir? Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Seherden gelir. Yetim duasından gelir. Gözyaşından gelir. Gelir bir yerden. İşi karıştırmamak için, yanlış anlatmış olmamak için İslam alimlerinin önderi İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinden bir misal arz edeyim. İmam-ı Azam Ebu Hanife, Numan bin Sabit Kufi, yüz elli yılında vefat etti.
Armatör kendisi. Uluslararası ticaret yapıyor. Çok fevkalade zengin. Talebelerinin değil sadece, talebelerinin ailelerinin de geçimi onun üzerinde. Hani hocalık yaptığı için para almadığı gibi bütün talebelerinin ve onların ailelerinin geçimleri kendi üzerinde. Öyle bir zengin yani. Bir gün kendisine bir haber geliyor. Haber korkunç. Efendim Bahreyn'e gönderdiğiniz gemi battı. Bütün mallarıyla beraber denizin dibinde. Milyon dolarlarca zarar yani. Ani bir haber. İnsanın kalbi durur. Fakat İmam-ı Azam Hazretleri son derece soğukkanlı, yüzünde bir tebessüm, bir iki saniye bekliyor. Elhamdülillah diyor. Elhamdülillah. Haberi getiren kişi diyor ki herhalde bunu bir imtihan olarak gördü. Allah'a isyan etmedi, bak ne güzel, hamd etti. Meseleyi kapattı. Fakat bir süre sonra doğru haber geldi. Gemi batmamış. Haber yanlış. Hem gelmiş hem de muazzam kar var. Yani zarar olmadığı gibi bir o kadar da kar var. Bu haberi vermişler. Aynı eda, aynı tutum. Elhamdülillah. Bu defa şaşırmış soran kişi. Efendim geçen sefer elhamdülillah dediniz, dünyaya önem vermiyor dedik, kapattık mevzuyu. Ama şimdi de aynı şeyi söyleyince mecbur kaldık sormaya. Bu nedir? Milyon dolarlarca zararım var diyoruz. Elhamdülillah diyorsun. O kadar karım var diyoruz, elhamdülillah diyorsun. Evet. Cevap çok enteresan. Ben her iki haber geldiğinde de kara zarara bakmadım. Kalbime baktım. Birinci haber gelince üzüntü var mı diye baktım. Yok. Ona hamd ettim. İkinci haber gelince baktım sevinç var mı diye yok. Ona hamd ettim. Felaket bu haberler karşısında sevinmek ve üzülmektir. Yoksa malı kazanmaktan mahzur yok. Hiç mahzur yok. Sevmek bela. Mevlana Hazretleri buyuruyor ki, dünya deniz gibidir. Sen de gemi. Bu denizin üzerinde gidersin. Git zaten. Ama deniz geminin içine girerse onu batırır. Yani kalbine girmesin. Elinde olsun. Çünkü birçok hayır servetle yapılır. Elinde olsun. Kalbine sokma. Eğer kalbine girerse diyor, fakir de olsan yanarsın. Adam fakirdir. Malı yoktur ama kalbinde dünya vardır. Mal vardır. Bitti. Allah göstermesin. İş kalbi kurtarmak. Kalp Allah evi, oraya çerçöp girdiyse vay, vay, vay. Bela orada. Şair bunu nasıl söylüyor? Neyler senin kalbinde masiva muhabbeti, layık mı bu kim Kabe'ye puthane desinler. Kalbinde dünya sevgisi ne arıyor senin diyor. Kalbe dünya sevgisi sokmak, Kabe'ye put sokmak gibidir.
Kabe'ye put sokmak gibidir. Ya bu adam şair değil mi ya? Hani dalga geçiyordu şair dediğim? Vurdu geçti vallahi. <laughs> Vurdu geçti. Acayip adamlar bunlar. Bizim medeniyetimizde bunlardan çok. Biter tükenir gibi değil. Biter tükenir gibi değil yani. Maşallah, subhanallah. Ümmetin yüzde yirmisi Türklerdir ortalama. Ama Resulullah'ı anlatan şiirlerin yüzde sekseni Türkçedir. Çünkü Türkçe Yunus Emre önünde diz çöküp Müslüman olmuştur. Türkçeyi İslam'a davet eden Yunus Emre'dir. İslam dili olmuştur yani. Üstad buralı. Karaman boş yer değil. Böyle arada bir alkış yapıyorsunuz ya, hani gaz veriyorsunuz. Ha, ara gazı. Nasıl verilir söyleyin. Şair söylesin yani. Yani dalgalı olmamalı deniz ya vurmalı ya kudurmalı, ya sapına kadar batmalı, hançer yakınında durmalı, alkış dediğin ya başlamamalı ya tavan sallanmalı. Olacaksa böyle. Doğru olacaksa böyle. Arkası derin bir sessizlik. Ben sizi tebrik ederim biliyor musunuz? Bak şu kadar kalabalık, ta en, en arkaya kadar hiç boş yer yok ve çıt yok. Tamam, konuşmacı maşallah. İyi mi? Evet, o değil yani. Dinlemeyen olsa ne yaparsın? Dinleyen söyleyene layık gerek. Sen anlatırsın, o dinlemez, bir şeye yaramaz. Çok övmüşler konuşmacının birini, şairmiş. Sahibi Tebrizi. İran, Fars edebiyatının ilk beşinde. Hani birinci ligde adam yani. Çok hoş şiirleri vardır. Övmüşler. Sohbet bitince üstad, Allah razı olsun demişler, çok güzel söyledin falan. Övdüler ya. Bak övgüye nasıl cevap veriyor ya. Şair olmak acayip bir şey. Böyle şairler tabii. Suhan ez müstemi'an kadr peziret sahip, katreder guşi sedef gevheri şahvar şevet. Tercüme ediyorum. Evet, söz kıymetlidir. Tamam. Ama söz Nisan yağmuru gibidir. Nisan yağmurlarının son günleri bugünler. Eski Nisan bitmek üzere. Kaçırmayın, yağarsa ilaçtır ilaç. Şifa. Hadis de sabit. En tepeye böyle en yukarıya bir tencere koyacaksın, alacaksın Nisan yağmuru. Hanımın mehir parasından rica ediyorum. Bunu da al al. Karıştır. Bak her zaman hocaları tutmaz ben. Bugün tuttu. Hocaları tuttu.
Şair diyor ki, evet söz Nisan yağmuru gibidir ama Nisan yağmurunun her damlası inci olmaz. Bazı damlalar zayi olur. Bazıları zehir olur. Neden? E, yılanın ağzına düşmüştür. Orada zehir olur. Bazıları da inci olur. Hangileri? Deniz kulağının içine düşenler. Sadef. Kulağa girenler yani. Sözün kıymeti dinleyen kulaktandır diyor. Şaire bak ya. Vay anasını. Kıymet bizde değil sizde diyor. Dinleyen söyleyenden arif gerek. Efendimiz Aleyhisselam öyle buyurmadılar mı? Benden duyduklarınızı anlatın buyurdular. Olur ki daha iyi anlayanlar olur. Sizden daha iyi anlayan olur. Kısmettir. Tabii kafalar karışmasın. Hiç kimse Ashab-ı Kiram'dan üstün olmadı, olmaz. Onlar Resulullah'ın talebeleridir. Bambaşka bir şeydir yani o. O bambaşka bir şeydir. Hiç ölçülemez yani. Resulullah'ın talebesi olmuş, arkadaşı olmuş. Daha ne? Yani konuşulacak söz kalmaz yani.